Merhaba, ben İhsan Doğramacı Bilkent Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Altay Güvenir. Üniversitemizin en eski bölümlerinden olan Bilişim Sistemleri ve Teknolojileri bölümü 2020 yılından bu yana Uygulamalı Bilimler Fakültesi çatısı altında eğitim vermektedir. Bölüm ilk kurulduğundaki adı olan Computer Technology and Information Systems'ın kısaltması olan CTIS adıyla bir marka olmuştur. Bölümde öğrenciler en güncel teknolojiler konusunda uygulamaya dayalı bir eğitim alırlar. Müfredat, bilişim teknolojilerindeki hızlı değişime aynı hızla ayak uydurarak güncellenmektedir. Öğrenciler 3. sınıfta bir yarı yıl bir firmada staj görerek okulda öğrendikleri teknolojilerin gerçek hayattaki uygulamalarını görmektedirler. Böyle donanımlı bir şekilde hayata hazırlanan öğrenciler çok büyük oranda mezun olmadan önce çalışacakları firmaları seçmiş olurlar. Bilişim teknolojileri ve sistemlerinin artan önemi ve mezunlarımızın sektördeki başarılarıyla yeni gelen öğrencilerin taban puanları son yıllarda hızla artmaktadır. Bilişim teknolojileri konusuna ilgi duyan ve kendilerine bu alanda iyi bir gelecek planlayan tüm adayları CTIS bölümümüze davet ederim.